Bu derste size listening'inizi nasıl geliştirebileceğinizi göstereceğim. Pek çok insan listening çalışıyor, çalışıyor ama bir türlü ilerlemiyor. Mesela şöyle hikayeler duyuyorum. Öğrenci diyor ki, hocam diyor ben bir sene altyazıyla listening çalıştım. Ama bir bakıyorsunuz bir sene bir gün sonra altyazıyı kapattığınızda o çocuk bir cümle bile anlamıyor. Niye? Çünkü nasıl çalışacağını, doğru yöntemin ne olduğunu bilmiyor. Bugün de hangi yöntemleri kullanmanız gerektiğini, hangi kaynaklardan çalışmanız gerektiğini ve ne kadar hızlı ilerleyip öğrenebileceğinizi size tek tek göstereceğim. Şimdi dediğim gibi buradaki en temel parçalardan bir tanesi listening çalışma yöntemi. Yani siz nasıl çalışıyorsunuz, nasıl bir program takip ediyorsunuz, pratiği nasıl yapıyorsunuz? Eğer siz yanlış yöntemle çalışıyorsanız başarısızlığı garanti etmiş olursunuz. Mesela Ankara'ya gitmek için siz Çanakkale otobüsüne binerseniz Ankara'ya gidemezsiniz. Yani yanlış yöntem, yanlış yol sizi kesinlikle hedefe ulaştırmaz. Çoğu öğrencinin de başarısız olmasının sebebi zaten bu. Yanlış yöntemler, yanlış kaynaklarla çalıştıkları için bir türlü ilerleyemiyorlar. Ben size bugün doğru yöntemi göstereceğim ve doğru yöntemi siz azimle birleştirirseniz, gerekli emeği, çabayı gösterirseniz başarılı olursunuz. İşte ben doğru yöntemi öğreneyim ama pek çalışmayayım derseniz kusura bakmayın, o zaman başarı falan gelmez. Çünkü İngilizce emek isteyen bir şeydir, dil emek isteyen bir şeydir. Ne kadar emek verirseniz o kadar karşılığını görürsünüz. Dediğim gibi doğru yöntem size başarı getirir. Hatta direkt bunun örneklerini ben kendi öğrencilerimde görüyorum. Mesela sizinle iki tane örnek öğrenci hikayesi paylaşmak istiyorum. Bir tanesi mesela genel İngilizce çalıştığım öğrencilerimden bir tanesi diyordu ki işte hocam ben listening'e çok antipati duyuyorum. Bu öğrencimle birazdan size göstereceğim programı bir ay takip ettik. Bir ay sonrasında hocam şimdi sevmeye başladım. Hocam işte anlayabiliyorum, daha keyifli geliyor, ne kadar güzelmiş dediğini biliyorum. Bir başka öğrenci, TOEFL öğrencisi. Bu öğrencim de 2 ay size göstereceğim, birazdan anlatacağım programı takip ettikten sonra hocam inanılmaz gelişme gösterdim, artık çok daha rahat anlıyorum dedi. Ben listening'de başarı yöntemi dediğim bu yöntemi sizinle paylaşıyorum. İlk önce listening'de başarılı olmak için alacaksınız karşınıza bir dinleme parçasını. O dinleme parçasını metne kesinlikle hiç bakmadan 3-5 kez dinleyeceksiniz. Hiç anlamıyor olabilirsiniz, önemli değil. Mesela 1-2 dakikalık ya da 2-3 dakikalık bir dinleme parçası.
Alacaksınız bunu 1, 2, 3, 4, 5, 3, 5 kez odaklanarak, mümkün olduğunca anlamaya çalışarak, tabii ki dediğim gibi her şeyi anlamayabilirsiniz, çoğunu anlamayabilirsiniz ama bu önemli değil. Buradaki önemli olan kısım sizin o gayreti göstermeniz. Ne yapacaksınız? Dinleyeceksiniz, dinleyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Mümkün olduğunca bir şeyler çıkarmaya, en azından cümleler nerede başlıyor, nerede bitiyor, hangi kelimeler var, seçebildiğiniz kadar seçmeye çalışacaksınız. Burada biraz terleyeceksiniz açıkçası. Emek sarf edeceksiniz. Daha sonra bir sonraki aşamada ne yapacaksınız? Bu defa listening parçasını bir kenara koyacaksınız. Ses dosyası duracak. Açacaksınız. O metnini okuyacaksınız. O dinleme parçasının metnini açacaksınız. Baştan sona okuyacaksınız. Bakacaksınız bilmediğiniz kelime var mı, cümleler neler. Her şeyi satır satır inceleyip öğreneceksiniz. Bilmediğiniz kelime varsa onları öğreneceksiniz. Yani o metni okuduğunuzda, listening'in metnini okuduğunuzda baştan sona anlar seviyeye gelecek şekilde onu analiz edeceksiniz. Şimdi metni okuduktan sonra bir sonraki aşama ne yaptık? Birinci aşamayı bitirdik. İkinci aşamayı da bitirdik. Üçüncü aşama metinle beraber dinleme yapma aşaması. Şimdi burada ne yapacaksınız? Ses dosyasını açacaksınız. Önünüzde de metin olacak. Ses dosyasıyla metni eş zamanlı takip edeceksiniz. Bunun ne faydası var? Böylece hangi kelime nasıl telaffuz ediliyor, kaçırdığınız bir kelime var mı? Bunu görme imkanı bulacaksınız. Böylece kaçırdığınız bir kelime var mı, bu kelime nasıl telaffuz ediliyor? Bunları görme imkanınız olacak. Metinle beraber dinledikten sonra da ne olacak? Artık her kelimeyi, her cümleyi, her satırı tekrar tekrar görmüş, dinlemiş, telaffuzunu öğrenmiş olacaksınız. Ondan sonra da metni kapatıp kenara kaldıracaksınız. Test dosyasıyla son adıma geçeceksiniz. Son adımda da bu defa metne hiç bakmadan ne yapacaksınız? Metne hiç bakmadan 3-5 kez, 6 kez tam olarak o ses dosyasını anlayana kadar tekrar, tekrar, tekrar dinleyeceksiniz. Ne olacak? Belki ilk dinlemede kimileri anlayacak. Belki kimileri 4-5 kez dinlediğinde anlayacak ama genelde 3-5 kez de anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi buradaki olay ne? Buradaki olay tekrar ede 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 telaffuzları, cümleleri, ifadeleri zihninize yerleştirmek. Listening öyle bir kez dinleyerek öğrenilecek bir şey değil. Bir kez dinleyerek öğrenmemiz mümkün değil. Tekrar ede ede bunları yerleştireceğiz. Demin size dedim ya, iki öğrencim çok başarılı oldu. Mesela ilk öğrencime burada demiştim ki, burada hatırlarsınız. Dedim bir öğrencim diyordu ki hocam çok antipati duyuyorum ama şimdi seviyorum. Şimdi seviyorum diyen öğrencimle ilk listening yapmaya başladığımızda öğrencime şunu demiştim. Demiştim ki bu çok zor gelecek size biliyorum. Bu adımları takip edeceksiniz. Sizden bir ay her gün 2 tane ses dosyasını bu şekilde çalışmanızı istiyorum. Gerekli ses dosyalarını da öğrencime vermiştim.
Ve bir ay boyunca öğrencim azmederek, o sabrı göstererek ilerledi. İlk başta zorluk çektiğini biliyorum. Zorluk çektiği, bazen canı sıkıldığı, istemedi ama tabii bu tür şeyler kolay olmuyor. Yani belli bir çaba, belli bir gayret göstermeniz, belli bir sabır göstermeniz gerekiyor. Yani nedir? Burada diyelim doğru yiyince kilo vereceğini biliyordur insan ama bir türlü doğru yemiyordur. Hani bilmek yeterli değil, uygulamak da gerekli. Ne yapıyorsunuz? Siz de bu yöntemi alıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Ondan sonra da adım adım sabrederek başarıya ulaşıyorsunuz. Ben bunu hem kendimde başarı olarak gördüm, hem öğrencilerimde başarı olarak gördüm. Sizin de başarılı olacağınıza inanıyorum. Şimdi devam edelim. Yöntemi öğrendik ama yöntemi doğru kaynakla kullanmak gerekli. Burada bizim 4 tane adımımız var. Bu 4 tane adımı hangi kaynaklarla kullanacağız? Şimdi sizin de çalışma yapabilmeniz için ideal ve çok güzel kaynakları sizinle paylaşacağım. Yani bunlar için bir kuruş ödemenize gerek yok. Yüzlerce lira, binlerce lira ödemenize gerek yok. Bu dersi de size ücretsiz veriyorum. Buradaki kaynakları takip edip listening'inizi geliştirin. Gelin bu videonun altına da başarınızı yazın. Başarı hikayelerinizi duymak istiyorum. Şimdi temel seviye kaynaklar, orta seviye kaynaklar ve ileri seviye kaynaklar var. Şimdi siz listening'e eğer daha yeni başlıyorsanız, İngilizceniz zayıfsa, okuduğunuzu anlamakta zorluk çekiyorsanız tutup da 10-15 dakikalık bir konuşma dinlemeyi beklemeniz hayal olur. Sizin ilk önce daha basit parçalarla ne yapmanız lazım? Hem okumanızı hem dinlemenizi geliştirmeniz lazım. Burada çok önemli bir konu daha var. Okuma ve dinleme bilgisi, becerisi birbiriyle çok alakalıdır. Listening'in iyi olması için okumanın çok iyi olması lazım. Şimdi düşünün, bir insan metinde önünde gördüğü metni anlamıyorsa dinlediğini de tabii ki anlamaz. Hani yazılı metni görüp anlamayan birinin, okuduğunu anlamayan birinin dinlediğini çok iyi anlamasını bekleyemeyiz. O yüzden listening'i geliştirecekseniz ilk önce reading'inizin gelişmiş olması gerekiyor. Reading ile ilgili de YouTube kanalına bir eğitim videosu koyacağım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O yüzden ilk önce reading'inizi geliştireceksiniz. Belli bir seviyeye gelecek. Ondan sonra listening'e geçeceğiz. Listening'de de dediğim gibi ilk önce daha kısa parçalarla, belki birkaç dakikalık dinleme parçaları, daha kolay metinlerle başlayıp daha sonra seviyeyi yükseltiyoruz. Şimdi ne yapacağım? Size seviye seviye kaynakları göstereceğim. İlk önce temel seviye, sonra orta seviye, sonra da ileri seviye kaynaklar. Bunların hepsi de çok güzel, çok faydalı, harika, şahane, sürekli güncellenen kaynaklar. İlk kaynağımız listenaminute.com isminde bir site. Burada 470 tane dinleme alıştırması var ve hepsi de çok zor olmayan kolay alıştırmalar. Bu site ücretsiz. Girip bakın ne A harfinden Z harfine kadar bir sürü farklı konu var. İşte quizler, sorular, partiler, parklar, işte panik, işte operasyon, fikir, obezite, okyanuslar, magazinler, Harry Potter, böcekler, zeka, aklınıza gelebilecek bir sürü bir sürü onlarca yüzlerce konuda burada dinleme alıştırması var. Burada aklınıza gelebilecek onlarca yüzlerce konuyla ilgili dinleme alıştırması var. Mesela burada Being Married parçasına gidiyorum. Ne? Bu evli olma parçası. Şimdi burada ne var? Bakarsanız şurada listen tuşuna tıkladığınızda dinlemeye başlayabilirsiniz. Buradan listen'a tıklayıp dinleyeceksiniz. Ondan sonra altta the tape script dediği yerde o konuşmanın metni var. Daha sonra da buradan metni okuyup inceleyebilirsiniz. Boşluk doldurma alıştırmaları, alıştırmalar var. İsterseniz bunları yapabilirsiniz. Bunlar da size fayda sağlayacak alıştırmalar. Nedir? Dediğim gibi ilk önce buradan listen'a tıklayıp 3-4 kez dinliyorsunuz. Hiç metne bakmadan 3-4 kez dinliyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Daha sonra bu metni baştan sona okuyup her şeyi öğreniyorsunuz. Her şeyi öğrendikten sonra, bütün kelimeleri, metni gördükten sonra bu defa ses dosyasını açıp dinlerken bu metni de aynı zamanda eş zamanlı okuyorsunuz. Hani karıştırdığınız bir telaffuz var mı, bir şey var mı diye. Ondan sonra da ne yapıyorsunuz? Bunu kapatıyorsunuz metni. Tekrar sadece ses dosyasını dinleyerek 3-5 kez anlayana kadar tekrar tekrar dinliyorsunuz. Ve size tavsiyem şu: bunu her gün en az bir tane parça yapmanız lazım. Yani sürekli sürekli devam etmesi lazım. Üzerine koymanız lazım. İşte bir gün çalıştım hocam, ondan sonra 10 gün yattım, kusura bakmayın, öyle olmaz. Öğrendiğinizi de unutursunuz. Sizin sürekli çalışmaya, tekrar etmeye ihtiyacınız var. Bu biraz dik yukarı top sürmek gibi. Yani topu bıraktığınızda geri gidecek. O yüzden zirveye ulaşana kadar bırakmayacaksınız. Anlayana kadar, öğrenene kadar bırakmayacaksınız. Sizden bu sözü almam lazım başarılı olmak için. Dediğim gibi burada ilk aşamada eğer yeni başlıyorsanız, İngilizceniz çok ileri değilse ne yapın? Buradaki 400 tane falan alıştırmayı bitirin. Bu size hem çok ciddi kelime dağarcığı kazandırır, hem ciddi İngilizce algısı kazandırır, hem listening'iniz hem reading'iniz çok iyi seviyeye gelir. Ya dediğim gibi burada muhteşem bir kaynak var. Tamamen ücretsiz dinleyebilirsiniz, yararlanabilirsiniz, tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi dediniz ki hocam ben bu seviyeyi atladım, bir sonraki seviyeye, burayı bitirdim ya da burası artık çok kolay geliyor, bir sonraki seviyeye geçmek istiyorum. O zaman da yine tamamen ücretsiz olarak sunulan ve her gün yenilenen çok güzel bir kaynağımız var. Bunun adı da VOA Learning English, yani Amerika'nın Sesi televizyonu, radyosu var. Onların İngilizce öğrenenler için hazırladığı bir kanal var. Her gün de buradaki haberler güncelleniyor. Özelliğini birazdan göreceksiniz. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye diye gidiyor. Birinci en basiti, 2, 3 birazcık daha ileri olanları. Mesela burada level 2'ya geldiniz, ikinci seviyeye geldiniz. Burada her gün güncellenen haberler var ve o haberlerle ilgili de şöyle bir özellik var. Her bir haber mesela Ne demiş? Burada demiş ki hostility towards religious people increasing, says report. Rapor diyormuş ki dindar insanlara karşı olan düşmanlık artıyor. Şimdi burada güncel bir tane haber var. Aşağıda haberin metnini görebilirsiniz. Haberin metninden sonra bakın metnin sonunda aynı zamanda kelimeler yer alacak. Bu metinle ilgili kelimeler ama bizim için önemli olan kısım şu. Her bir metnin altında o metnin ses dosyasını isterseniz indirebilirsiniz, isterseniz online olarak dinleyebilirsiniz. Ve haberleri o kadar yavaş okuyorlar ki İngilizce öğrenenler anlasın diye kelime kelime, sade sade, yavaş yavaş ve çok güzel bir ses kalitesiyle bunlar kaydedilmiş ve her gün yenileri çıkıyor. Yani siz VOA Learning English'ten orta seviyedeyseniz her gün bir iki tane haber dinleyerek, analiz ederek hem listening'inizi hem reading'inizi geliştirirsiniz, hem dünyadan haberdar olursunuz. Yani fayda üstüne fayda. O kadar çok faydası var ki saymakla bitmez. Şimdi dediniz ki hocam ben bunu da bitirdim. Temeli bitirdim, ortayı bitirdim, sırada ne var? İşte sırada çok güzel bir kaynak var. TED var. TED belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Uluslararası bir konferans düzenleyen bir kurum. TED'de dünyanın en önde gelen, kendi alanlarında çok önde gelen insanları konuşmalar yapıyorlar. Yani bu konuşmaların hepsi paha biçilemez konuşmalar. Bilim adamlarının, politikacıların çok sıra dışı ve güzel konularda konuşmaları var. Mesela bakın burada ön sayfada pek çok konuşma görüyorum. Şimdi burada diyelim ki a prosthetic arm that feels, yani hisseden, gerçek gibi bir his veren bir prostetik koldan bahsediyor. Bakalım şimdi en son seviyedeyseniz, iyice ilerlemek istiyorsanız geliyorsunuz TED'e. TED'de burada videoyu izleyebiliyorsunuz. Buradaki asıl olay şu. Sitede şurada Interactive Transcript denilen bir kısım var. Hani dedik ya videoyu, ses dosyasını birkaç kez ilk başta dinleyeceğiz. Dinledikten sonra da burada Interactive Transcript dediğimiz dosyaya, linke tıkladığımızda bu bütün videonun baştan sona yazılı halini burada bulabiliyorsunuz. Dakika dakika, saniye saniye. Hatta şöyle de güzel bir şey var. Mesela buraya tıkladığınızda 10. dakikaya gidiyor videoda. Buraya tıkladığınızda işte 10 dakika 35. saniyeye gidiyor. Yani istediğiniz ana da tıklayıp gidebiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Burada da videoyu 3-4 kez izliyorsunuz. Belki 2 kez izliyorsunuz. Artık ne kadar anladığınıza bağlı olarak. Daha sonra baştan sona metni okuyorsunuz. Daha sonra videoyu izlerken aynı zamanda bu ses dosyası, bu metni okuyorsunuz. Videoyu izlerken metni okuyorsunuz. En sonda da bu metni kapatıp sadece videoyu tekrar 3-5 kez anlayana kadar izliyorsunuz. Bu şekilde mesela TED'de 1000'den fazla, 2000'den fazla konuşma var ve hepsi de şahane konuşmalar ve ilginizi çekebilecek astrolojiden sanata, müziğe, tarihe, biyolojiye kadar, teknolojiye kadar her konuda konuşma var. O yüzden ilginizi çekecek konuşmaları kesinlikle bulabilirsiniz. Genel kültürünüzü de tavan yaptıracak bir site burası. Yani her anlamda size fayda sağlayacak, sizi muhteşem ilerletecek bir site.
Sizden istediğim ne? Artık ne yöntemi öğrendiniz, ne şekilde çalışacağınızı biliyorsunuz. Bu 4 adımı biliyorsunuz. Ondan sonra hangi kaynakları kullanabileceğinizi biliyorsunuz. Burada temel seviyede listenaminute.com var. Burada VOA Learning English sitesi var. Burada da ted.com var. Kaynakları da biliyorsunuz. Sizden istediğim, bu konuda ciddiyseniz size söylediğim bu adımları takip edip her gün buna zaman ayırıp her gün en az bir tane yapmanız lazım. Zaman ayırıp 2 ay çalışmanız. 2 ay çalıştığınızda ciddi anlamda ilerleyeceğinizi, şu an bir anlıyorsanız 2 ay sonra 2 katı anlayacağınızı düşünüyorum. Buna inanıyorum. Dediğim gibi bu yöntemleri takip edin. Başarı hikayelerinizi de yorumlar kısmında birkaç aya bekliyorum. Şimdiden kolay gelsin diyeceğim. Ondan sonra Hüseyin Demirtaş'la İngilizce kanalındaki yeni derslerden haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basın, tıklayın. Ondan sonra listening ile ilgili kaynakları da hüseyindemirtaş.net/listening adresinde bulabilirsiniz. Orada da burada bahsettiğim linklere yer veriyorum. Aynı zamanda ek kaynaklar yer alıyor. Orayı da ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdiden listening çalışma sürecinizde başarılar diliyorum. Dediğim gibi başarı hikayelerinizi de bekliyorum. Başarılı olacağınıza inanıyorum.